Beyler iyi akşamlar. Twitter'a verdiğim bire kırk e, yüksek riskli işlemin e, işlem T P oldu. Bunun fikrini e, anlatacağım videoyu çekiyorum. Burada e, en son yayında, iki gün önce yaptığım canlı yayında burada bir range hareketi oluşturabileceğimizi, eğer burada range hareketi oluşacaksa burayı nasıl trade'lememiz gerektiğine dair bir hikaye oluşturmuştum burada. E, şurada gördüğünüz bu ok işaretini ben yakaladım. Buradakileri e, ekran başında olamadığım için yakalayamadım. E, şunu yakaladık. Buradan ta fiyatı e, weekly open'a kadar çok dar stoplu tüfe, e, tüfe bilgisiydi galiba, verisiydi galiba. E, onunla birlikte buradan bir market sell attım. Bu işlem e, T P oldu. Şöyle fon, fonda da göstereyim hemen burada. Aynı şekilde burada. E, bunun fikrini anlatacağım size. Çok hızlıca videoya başlıyorum. Şuradaki fikri kısaca anlatayım. Ne olacak o zaman? Ben buraya gelir, giderse fiyat yem olmayacağım. Acele etmeyerek. Hem de yani iki R alacağıma bir R vermeyeyim. Arada üç R fark var. Çok ciddi bir fark var. Eğer benim entry yakınımda fiyat düşüş yönünde devam ediyor. Bu yönünde ilerlerken az ileride önemli bir seviye var değil mi? M P O C'ler magnet gibidir bir de. Yem olmamak için şu anda acele etmeyeceğim, bekleyeceğim. Biraz chat'i okuyayım, çok konuştum. Tamam. Şimdi burada fikir şu. Fiyat buradayken aşağıda e, çok önemli bir seviye olduğu için hemen buradan balıklama limit emir range low'dan dalmak yerine burada deviyasyon kısmında fiyatın manipülasyonunu izledikten sonra tekrar range içine girdikten sonra bunun longlarını e, almanın makul olduğunu söylüyorum. E, fiyat zaten şurada canlı yayında. Biraz lower time frame'i alayım. Zaten o manipülasyonu göreceksiniz. Bak manipülasyonu yapıyor. Tekrar sert mumla içeri giriyor. E, buradan sonra trade'lenmenin gere-, trade'lenmesinin gerektiğini söylüyorum videoda. Şimdi ben bu işlemleri, e, şu iki işlemi yakalayamadım. E, chatte dışarıdayken ben grupla görüştük, konuştuk falan ama e, bu işlemleri yakalayamadık. Benim bu hikayede zaten e, konfirme oldu. Hani bu işlemi de verdi, bu işlemi de verdi. E, şu okun olduğu yerde e, tüfe bilgisi, tüfe verisi e, yayınlandı. Yukarı bir wick attı. Tam bu e, Mart ayı açılışı ve e, pazartesi yükseğinin olduğu confluence alanına, o içeride bir tane de oteyle kesişiyor. Üçlü dörtlü bir confluence alanından buradan short'u e, verdim. E, nerede? Şurada short'u paylaşıyorum. Hemen chart'ta açacağım orayı biraz daha lower time frame alıp. Şimdi işlemin fikri şu. Tam olarak şöyle beş dakikaya alalım. Ee, şimdi önce ben bir hikaye oluşturdum. Hikaye bakıyorum. Tam olarak anlattığım şekilde devam ediyor. Ee, bu okun olduğu yere geldiğinde fiyat, tamam mı? Çok yaklaştığında şurada bir manipülasyon wick'i göreceksiniz. Şurada şu manipülasyon wick'i. Sanırım şurada bir yerde e, Tüfe bilgisi açıklandı. Ben burada yukarı hareket olduğunu gördüğüm zaman burada L T F'de e, wick'i takip ettim. Wick'i takip ettim. E, iğneyi attıktan sonra tekrardan e, stopu en son yere koyacak, e, stop en son yerde olacak şekilde e, aşağıda weekly open'ı e, hedef aldım. Aynı zamanda bu range'imin e, şu swing low'dan, swing low'dan swing high'a, aynı zamanda haftalık açılış confluence'ına burayı hedef alarak short işlemi açtım. Bunu e, sadece bu fikirlere dayanarak değil, ekstradan totalde de bak şimdi burada totalde günlük chartta e, ben mum e, range'i trade ediyorum sadece. Deviyasyonlara geldiği zaman. Şimdi bu mumun içerisindeyiz. Bugün fiyat bu deviyasyon alanına geldiği zaman, bu mumun üst kısmına, deviyasyon kısmına geldiği zaman bir tepki alacağını varsayarak, tamam mı? Buraya geldiğimde buradan deviyasyon oluşturdu. Buradan e, yıkılacağını varsayarak, çünkü Bitcoin chartının da aynı zamanda burada Mart açılışı e, ve pazartesinin yükseği alanı var. E, şu benim çizdiğim açık yeşilli gözüken range'de e, buranın yedi yüz beşine de denk geliyor. Benim elimde toplamda Mart açılışı, e, Monday High likiditesi e, ve e, range'imin O T'si oldu. Buna ek olarak bir konfirmasyon daha. <clears throat> Şimdi burada e, burası en yüksek tepe. İkinci e, düşük tepeden burası mıydı ya? Pardon. Pardon. Şu düşüş sonrası gelen ilk market kırılımını alıyorum birinci tepe olarak. İkinci tepe olarak da burası. Buradan çektiğim zaman fiyat dörtlü confluence alanı oluşturuyor burada. Burası da Anchor e, web direnci. Yani bu e, şu bu indikatör e, fiyatın e, swing ve swing high ve low'lara çektiğinizde hacim ağırlıklı fiyat ortalamasını gösterir. Bunu low'dan çektiğiniz zaman destek, high'dan çektiğiniz zaman e, direnç olarak gözükür. Ben ikinci e, yani higher low yapısı oluştuysa o yapılardan kullanmayı tercih ediyorum. Buradan da çekebilirsiniz. Bir tık daha yukarı gidecektir. Confluence ararken swing, bütün swing low ve high'lardan çekiyorum. Bir alan oluşturuyorsa bana confluence alanı kullanıyorum. Burada toplamda dört tane confluence alanım oldu. E, entry'm burası. Stopumu son high olarak belirledim. Orada anlık market sell yaptığım için zaten e, stopu hani daha fazla yukarı koymanın bir anlamı yok. Çünkü bu iki likiditeyi zaten aldı. Anchor'a da e, temas etti. Stopum o yüzden bu kadar dar. T P noktam da bahsettiğim o e, range'in e, swing low, swing high. Eğer burası high olarak kalacaksa, yani benim mantığım doğruysa buraya high low çekebilirim. Hem E Q'suna denk geliyor buranın T P noktam hem de haftalık açılış noktasına denk geliyor. Yani zaten e, bu kadar dar stoplu bir işlemde bire kırk e, risk reward varken bunu daha fazla aşağı çekmenin bir anlamı yok. İlk confluence alanım burası olduğu için E, T P noktamı buraya yazdım. E, işlemin before burada, after burada. E, mantığını anlattığım tweet'i de burada paylaştım. E, bu anlattığım şeyin yazılı hali burada var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.